Herkese merhaba arkadaşlar.
Açıyorsunuz?
Menü.
Menü. Ha. Bir bakabilir miyim menüye? Ne varmış bugünkü menüde? Tavuk var, pizza dilimi var. Bu ne?
Soğanlı sos işte.
Soğanlı sos ve kola galiba.
Yok ayran. Şurada süt gibi bir şey var.
Ha, ayranmış, evet, gerçekten ayran diye de yazıyor. Aa bak ben bakmamışım. <laughs> Soğanlı sos, pizza dilimi ve tavuk.
Evet anne, şu, şu çatal var ya.
Hı hı.
Yerleri, yerleri çatallarına benziyor.
Aç bakalım.
Tamam.
Açabilecek misin?
Tavaya bak. Bunlar sığar mı koskocaman şeyler?
O tava değil ki, ayranın kapağı.
Ha. İçi bomboş.
Ne zannettin, ayran mı olacak diye. <laughs>
<laughs>
Evet, ayranımız geldi. Başka?
Pista çok güzel.
Pizza dilimi. Tabağını koy. Tabağa koyalım. Evet. Evet.
Bu da soslu. Şöyle açalım. <laughs> Şimdi boş boş.
Bakayım. Sosuna bakayım, aç kutusunu. Ve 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 hiçbir şey yok. <laughs> Sadece sadece kutuymuş.
Bir şey olacaktı zannettim. Hı.
Ya kağıttan kutuymuş. Bari plastik yapsalar.
Hı.
Sonra
Sonra tavuk var. İşte bıçak var.
evet, baget var. Evet.
Kesmiş gibi yapabilirsin şöyle.
Onu da tabağa koy. Şöyle.
Şöyle koydum.
Menümüz hazır.
Pista ikisini. Kestim. Tavuk.
Evet, şimdi sıra geldi ne?
Doğum günü hediye.
Şimdi doğum gününde birkaç gün önce Hira'nın doğum günüydü.
İki gün eski.
İki gün önce, evet. Ve Hira'ya e, Barbie Color Real bebek hediye geldi. Ben ona dedim hadi video çekelim diye ama dayanamadı, açtı.
Ama arkadaşlar şey, Okan diye bir arkadaşım var. O çok istedi.
Evet, kendi başına açtı. Göster bakayım hangi Barbie çıktı.
Ayakkabılarını çok beğendim.
Bakabilir miyim ayakkabısı?
Topuklu ayakkabısı var.
Şöyle bir ayakkabısı var. Ben küpelerine bayıldım. Saçı da güzel.
Evet.
Evet.
İçini annem topladı. Aslında full saç açık üstünden de bir küçük topuz vardı. Şöyle.
Evet. Şöyle bir etek vardı değil mi? Eteği var. Çantası yoktu ama değil mi bunun?
Evet.
Barbie çıktı. Sonra elindeki ne?
Halandırıcı.
Ay çok güzel. Serinleyin arkadaşlar. İşte Hira böyle. Biz Alanya'da yaşıyoruz. Burası çok sıcak.
Hı hı.
Dışarıya çıktığında sıcak havalarda böyle kendini serinletecek değil mi Hira?
Hı.
Bakayım. Şöyle. Ay çok tatlı Hello Kitty.
Evet.
Başka ne var bakalım?
Kalemlik hediye ettiler büyüklüğe.
Bakayım.
İçinde kalem dolu. Ama şey, keçeli boya var içinde.
Ay çok güzel. Ne var?
Keçeli boya.
Keçeli boya. Rengarenk keçeli boyaları var, kalemleri var.
Keçeli dolu. Çok güzel. Ee, Barbie'min çantası yok diye başka bir oyuncak bebeğin çantasını veriyorum.
Ha, Barbie'ye mi vereceksin? Hadi. Tak bakalım.
Şöyle şöyle taktım.
Ama yakıştı bak. Eteğindeki renklere yakıştı.
Evet.
E, çok güzel oldu. Bayıldım. Hadi Barbie ile yemek yiyebilirsiniz.
Evet.
Merhaba Hira.
Merhaba.
Yemek yiyelim mi sen de?
Olur. Ne istersin?
Ben bugün tavuk istiyorum.
Tamam.
Hadi. Bu da oturmuyor.
Keseyim mi?
Olur, olur.
Keseyim mi? Kestim. Al.
Bana yedirebilir misin Hira?
Oldu. Ellerim yalan. Olmaz. Ha, içecek gibi duruyordu. İyi ki pipetlerinden sokmamışız. Ayran mı doldurayım yoksa kola?
Ayran, sağlıklı içecekler içeyim ben.
Tamam, doldurup geliyorum.
Olur. Hadi yemek yiyelim. Sen pizza mı yiyeceksin?
Evet.
Hadi yiyelim o zaman.
Çok acıktım mı?
Evet.
Al. Tamam.
Güzelmiş ayran.
Aa.
Sen bana tavuğu yedirebilir misin?
Evet. Al.
Hmm, çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdi sen pizzanı ye.
Tamam. Ne lezzetli yapmışım.
Sen kendin mi yaptın?
Evet.
<laughs> Evet. Böyle bir Barbie çıktı. Sonra ne, ne vardı doğum gününde? Hira.
Şöyle bir kitap vardı. Bu da sayı kitabı işte.
Evet. Sayıları öğreniyoruz. Şöyle. Sayıları öğreniyoruz değil mi?
Burada nasıl şu sayıyı çizmesini öğretiyor.
Evet.
Burada da bunu öğretiyor. Bazı yerlerinde boyamalar var. Ben boyamalarını boyuyorum. Şurada bir balık kraker yaptım kız.
Hı hı.
<laughs> Erkek olur balık kraker ama kız da olur. Şöyle bir, iki, üç. Burada da üç gösteriyor.
Evet.
Burada da kaç tane şey var? bir, Traktör. İki tane gemi. Üç tane uğur böceği. Dört tane dondurma. Beş tane araba. Altı tane kek. Yedi tane de ördek.
Aferin sana. Bir de çanta hediye ettiler değil mi Hira? Çantanı da göster. Kıyafet falan da var. Ama kıyafetleri göstermeyelim. Çantayı göster Hira.
Bak, çok ağır bir çanta.
Getir bakayım.
Şöyle bir valiz çanta ama yerlerde süremeyeceğim.
Ben onu sildim. Sürebilirsin. O da Wings'li.
Şöyle altında tekerleri var.
Bu sene Hira okula gidecek inşallah değil mi Hira?
Evet.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Sizi çok seviyorum.
Ben de.
Sen diyeceksin sizi seviyorum diye.
<laughs> Ben de ya.
<laughs>